Borsanın yükselip yükselmeyeceği ile ilgili bize en iyi fikri para girişi veriyor. Borsaya yabancılardan çıkış var. İki haftadır yabancı çıkıyor. Yerlinin para girişleri de son derece zayıfladı. Bu sebeple endekste yatay ve düşen bir piyasa görmeye başladık. Geçen hafta borsamız yüzde iki nokta dört kaybettirmişti yatırımcısına. Şimdi endeksin grafiğine baktığımız zaman ise an itibariyle yirmi bir günlük hareketli ortalamasının şuradaki pembe çizgi yirmi bir günlük hareketli ortalaması dokuz bin yüz yirmi birden geçiyor. Buranın altına sarktı endeks ve bunun altında günlük kapanış yapmaya başlarsa bu defa hedefinde maalesef elli günlük hareketli ortalama olacaktır. sekiz bin dört yüzler olacaktır. Dolayısıyla düşen bir piyasamız var. Ee, yine de düşen piyasada çıkan hisseler olamaz mı? Bununla ilgili geçtiğimiz hafta bir video yapmıştım ve iki tane seçimle ilgili video yaptık. Burada e, seçime hisseyle mi nakitle mi girilmeli şeklinde bir video yapmıştım arkadaşlar. Bu videoda da borsanın düşüşmeye başlayacağını, böyle bir beklentimiz olduğundan ifade etmiştik. Bir de seçim dönemi pozitif hisseler şeklinde bir video yaptım geçtiğimiz haftalarda. Seçimden pozitif etkilenecek iki hisseden bu videoda bahsetmiştim. Bu hisse senetleri geçtiğimiz üç gündür, bugünle itibaren üç gündür çok pozitif hareket ediyor. Tavan ve tavana yakın kapanıyor. Bununla ilgili, bu hisse senetleriyle ilgili çok sayıda soru geliyor. Nereye kadar yükselebilir şeklinde. Tabii ki direncini kıran bu hisse senetleriyle ilgili bu videoda bilgi vereceğiz. Yine yatay ve düşüş trendinde de borsa düşerken de pozitif ayrışabilen hisseleri nasıl bulacağız? Bu konuyla ilgili bilgi vereceğiz arkadaşlar. Hepiniz borsa ekranına hoş geldiniz. Bu süreçte basit düşünülmesi gerektiğini ifade etmiştim. Bu hisse senetlerinden bir tanesi P C İletişim'de arkadaşlar. P C İletişim e, ne iş yapar? P C İletişim medya planlama, satın alma alanında faaliyet gösteriyor. Tabii ki seçim sürecinde partiler e, medyaya, medyanın gücüne ihtiyaç duyacaklarından bahsetmiştik. Bu dönemde e, kitlelere ulaşmak için e, partiler medyayı ve e, medyanın gücünü kullanmak isteyecektir. Bu alanda işte P C İletişim medyada ön plan çıkan bir hisse senedimiz D. E, alanında tek bu işi yapan, Borsa İstanbul'da işlem gören başka bir hisse senedimiz yok arkadaşlar. Onun dışında e, Flap Kongre Yine aynı şekilde kongre ve toplantı salonları büyük gösteriler olacak. Bu gösterilerde de yine flap kongrenin e, ön plana çıkabileceğini e, düşünmüştük. Tabii ki e, birebir bunların bilançosuna bu kongreler, bu toplantılar, bu, e, bu faaliyetler ne kadar yansır bunları şu anda bilemiyoruz ama kısa dönemde kısa dönemde basitten bu şekilde bu iki hisse senedinin de seçim sürecinde pozitif etkilenebileceğini ifade etmiştim. Düşüncemiz doğrultusunda her iki hisse senedinde de gelişmeler oldu. Bu
Geçtiğimiz hafta bahsettiğimiz bu iki hisse senedinin yükselişinden ne kadar devam edeceği ile ilgili sorular geliyor. Ee, tabii ki buna teknik bir bakış atabiliriz. Sonuçta ne olacağını kimse, borsa bu, kestiremez ama teknik olarak bir bakabiliriz bu hisse senetlerine. Ee, P C İletişim arkadaşlar, şöyle baktığımız zaman iki bin yirmi bir yılında halka arz edilmiş bir hisse senedi ve şu anda dirençlerini kırmış durumda. Yani gördüğü en yüksek seviyeyi şu anda bugün itibariyle P C İletişim görüyor. Şöyle biraz daha hisse senedine yakından baktığımızda arkadaşlar şurada on yedi lira seksen iki kuruşta, hatta on yedi kırk iki kuruşta e, bir direnci vardı ve şu anda onun üzerinde günlük kapanış yapmak üzere. Tabii ki bu günlük kapanış çok önemli. Yani bu e, hisse senedi bugün on yedi lira kırk iki seviyesinden on yedi lira seksen daha garanti olur. on yedi seksen üzerinde günlük kapanış yaparsa bu hisse senedinde pozitif hareketler devam edebilir. E, R S I aşırı alım bölgesine girmiş ama yine de biraz yolu var gibi gözüküyor. Şöyle detaylarına baktığımız zaman P C İletişim'in sekiz F K'da olduğunu görüyoruz. Zaten F K'sı çok fazla değil hisse senedinin ve günlük bazda yüzde altı yapmış durumda. Ödenmiş sermayesi de yüz on sekiz milyon. Net karı iki yüz on bir milyon. Ödenmiş sermayesinin neredeyse iki katı e, bir kar açıklamış e, şirketimiz arkadaşlar. Ayrıca temettü de veren bir şirketimiz, yani e, karından pay da veren bir şirketimiz ve katılım endeksinde de yer alan bir şirketimiz, yani İslami hassasiyeti olan arkadaşlarımızın rahatlıkla alabilecekleri bir hisse senedidir. P C İletişim. E, rasyolar bakımından da P C İletişim aslında fena değil. Yani sadece bu seçim dönemi olmasa dahi rasyoları da bilançoları da çok iyi. Ama tabii ki endeks biraz negatif ayrışıyor, negatifleşiyor. Negatifleştiği için de bileşim hisselere ne kadar yukarı yönlü hareket etse dahi
E, bilişim hisseleri de bu düşüşten payını alıyor. Burada P C iletişimin ayrıldığı nokta diğer bilişim hisselerinden medya tarafı, işin medya tarafı ve seçim sürecinde seçim satın mahalline girmiş olmamız arkadaşlar. Şimdi diğer hisse senedimize bakacak olursak o da Flap arkadaşlar. Kongre merkezi kongre işi yapıyor Flap. Şöyle daha geniş perspektiften baktığımız zaman Flap'ın dirençlerini kıramadı. Yani şu anda direncine çok yakın olduğunu görüyoruz. on yedilere elli altı kuruşta Flap'ın direnci var. Şu ana kadar gördüğü en yüksek seviye o. on yedi elli altı, orayı Flap'ın kırması gerekiyor. Orayı kırarsa biz Flap'ın bütün dirençlerini e, kırdığını söyleyebiliriz ama yakın dirençlerini kırmış arkadaşlar. Şuradaki işte on dört liradaki direnç kırılmış. Ondan sonra on beş altmış bir kırılmış ve sonra da son olarak bahsettiğimiz direnci kırabilir mi kıramaz mı buna bakmak gerekiyor. Hisse senedinin detaylarına baktığımız zaman F K'sı biraz fazla P C iletişime göre, tabii ki yirmi altı F K'da. Yıllık bazda da çok fazla yatırımcısına kazandırmamış. Ödenmiş sermayesi doksan üç milyon, net karı onun altında neredeyse üçte biri kadar bir e, kar açıklamış. Yani Flap Kongre bilançolar açısından, rasyolar açısından tabii ki P C iletişimin biraz daha gerisinde kalıyor arkadaşlar.
İşin teknik tarafı böyleydi. Temel tarafına baktığımız zaman P C iletişim
Ocak ayının yirmi üçünde bedelsiz sermaye artırımına gitmiş arkadaşlar ve yüzde yüz altmış üç oranında bedelsiz vermiş P C iletişim. Karnesine baktığımız zaman hisse senedinin borçluluğunun iyi olduğunu görüyoruz. Büyümesinin fena değil, karlılığının biraz daha iyi olsa daha iyi olabileceğini düşünüyoruz. Kötü de değil arkadaşlar. Nötr karlılığı, büyümesi ve borçluluğu daha iyi durumda. E, takas analizine baktığımız zaman hisse senedinin en fazla iş yatırımda, ziraatte, e, vakıf yatırımda ve garantide olduğunu görüyoruz. Ayrıca e, bir aracı kurumunda e, P C iletişimde bir fonunda pozisyon aldığını görüyoruz bu hisse senediyle ilgili olarak.
Flap hissesinin karnesine baktığımızda arkadaşlar borçluluğunun çok iyi olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu dönemde özellikle borçluluğa dikkat ettiğimizi biliyorsunuz. Büyümesinin biraz zayıf, karlılığının da nötr olduğunu görüyoruz Flap'ın. E, tabii ki burada biz bu hisse senetlerinin rasyoları mükemmel olduğu için değil, biraz e, hikayesi olduğu için seçim döneminden pozitif etkileneceğini düşündüğümüz için bu hisse senetlerini inceliyoruz. Hisse senedinin yüzde yirmi üçü Q N B'de arkadaşlar. Baktığımız zaman yatay devam ediyor. İş yatırımda yine Yatay sayılır, devam ediyor. Ziraat'te e, bir aşağı bir yukarı yana yatay hareketler gözleniyor arkadaşlar. Herhangi bir fon bu hisse senedinde pozisyon flap'ta pozisyon almamış. P C İletişim'in e, bilançosuna baktığımız zaman tabii ki on ikinci aylık bilanço açıklanmadı ve o açıklandığı zaman daha net fotoğrafı göreceğiz ama son iki çeyrekte karını oldukça artırdığını gö- görüyoruz. Bir önceki çeyreğe göre düşürmüş en son açıkladığı dokuzuncu aylık bilançoda ama e, bundan sonraki on ikinci aylıkta nasıl bir bilanço açıklayacağı tabii ki daha fazla önem arz edecektir arkadaşlar. Flap'a da bir bakalım. <clears throat> Flap'a baktığımız zaman arkadaşlar burada esas faaliyet karında dokuzuncu ayda düşüş görüyoruz Flap'ın. Tabii ki söylediğim gibi burada rasyolarından ziyade bu hisse senedinin bu hisse senetleri hikayelerinden dolayı ön plana çıktılar. Her iki hisse senedini kıyasladığımız zaman P C İletişim'in rasyoları bakımından daha pozitif olduğunu görüyoruz ama e, se-, e, düşen piyasalarda da hisse senetleri yukarı yönlü hareket edebiliyor, edebilirler. Bunun iki örneği Flap ve P C İletişim'de görüyoruz. Sebebine hikayesi olması. Demek ki hikayesi olan hisse senetleri yine endeks düşerken, borsa düşerken de yukarı yönlü hareket edebiliyorlar. Çıkan sonuç bu. Videomuzun sonuna geldik. Herkese bol kazançlar diliyoruz.